Mesela az önce demiştim ki yani şirketler serbest piyasada, birkaç video önce serbest piyasada tüketici ve üretici serbest olarak bir alışveriş yapıyoruz. Devlet buna karışmasın diyordum, değil mi? Ama bazı durumlarda karışması gerekiyor demiştim. Çünkü üçüncü bir insan veya üçüncü, dördüncü, beşinci birkaç insan daha etkileniyor olabilir o alışverişten. Ve o insanların özgür iradesiyle evet bunu kabul ediyorum demediği bir alışveriş olabilir demiştim. Buna şimdi örnek verirsem biraz daha açık olacak. Şimdi atıyorum bir tane fabrika var. Bu fabrika çevreyi kirletiyor. Fabrika bir şey ürettiği zaman çevreyi kirletiyor. Şimdi okey satıyor. Yani atıyorum mesela işte bu bardak suyu, bu, bu bardak cam. Yani cam pis bir şey değil aslında ama diyelim ki cam üretiminde pislik bir madde ortaya çıkıyor ve şirket de bunu göle, işte nehire, bilmem neye döküyor diyelim ki. Şimdi okey, bardağı tüketiciye sattığı zaman tüketici kabul ediyor, üretici de kabul ediyor, satmayı kabul ediyor. Ama her şey tamam değil. Çünkü bu bardağın üretimindeki yan etki nehiri kirletmek. Şimdi nehiri kirlettiğin zaman üçüncü, dördüncü, beşinci insanlara onların izni olmadan bir zarar veriyorsun. Onlar kabul etmiyor. Diyor ki yani işte ha evet ya bizim de nehrimizi kirlet bu arada, işte bu bardağı satarken biz de buna razıyız, biz de bundan mutlu oluruz demiyor. Onlar istemeye istemeye kendi nehirleri pislenmiş oluyor. Ve ne dedik? Devlet ne zaman karışabilir? Eğer iki insan arasındaki bir etkileşimden, iki insan arasında bir alışverişten, herhangi bir hareketten üçüncü bir insanın, dördüncü bir insanın özgürlüğü etkileniyorsa, malına, bilmem nesine, bedenine zarar geliyorsa. Aynı şekilde hava, hava kirliliğiyle de aynı durum. Mesela fabrika havaya bir sürü duman, temiz olmayan hava kirliliği yaratıyorsa, o zaman o şehirde yaşayan insanların temiz hava soluma hakkı etkilenmiş oluyor. Onların bedenine bir şiddet uygulamış oluyor. Yani şiddeti böyle fiziksel dövme gibi düşünmemiz gerekmiyor. Yani o toksik gaz benim bedenime girdiği zaman benim elimde değil, yani şirket havayı kirletiyor. Ben nefes almak zorundayım. Bu şirket benim bedenime bir şiddet uygulamış oluyor. Ben bu havayı soluduğum zaman. O zaman devlet buna karışabilir. Devlet diyebilir ki sen bunu böyle üretemezsin. Sen bu havayı salmadan önce filtrelemen gerekiyor. Temizlemen gerekiyor. Bilmem ne falan filan. Yani şimdi serbest piyasaya karışma hakkı veriyoruz devlete ama hangi durumda hak veriyoruz? Onu da bayağı bariz bir şekilde ortaya koyuyoruz. Yani diyoruz ki Bir insanın hakkı ihlal oluyorsa o zaman devlet buna karışabilir diyoruz. Yani genel olarak şey durumu bu şekilde çözülebilir. Çevreyi kirletme, bilmem ne bilmem ne. Çünkü insanlar diyor ki işte serbest piyasa olursa şirketler karlarını maksimize etmek için doğaya zarar verecek bilmem ne falan filan. İşte bu, buna biz de karşıyız. Yani biz hani serbest piyasacıyız diye e, doğayı umursamayan bencil hayvanlar değiliz. Yani bizim prensiplerimize göre insanların hakları ihlal olduğu zaman devlet buna karışabilir. Bu da o tarz bir durum. Yani çevrenin kirliliği insanların haklarını, toplam toplum alanlarını tüm insanlar sahiplenmiş değil mi? Yani bizim de mülkümüz aslında. Ve bizim kolektif olarak mülkümüze bir zarar geliyorsa o zaman işte bizim hakkımız ihlal olmuş oluyor. Şirket de bunu yapamaz. Devlet buna karışabilir. Yani. Ya bu da çevre kirliliği konusu.